Öğretmen olma oyununun ikinci bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyunu gerçekten çok sevdiniz. Biliyorsunuz ki dünyanın en tembel, en haylaz, en laftan anlamaz, en aptal sınıfının öğretmeniydik. Ve bunları adam etmeye çalışıyorduk. Biraz zor oluyordu. Öğretmenimiz çok çaresizdi. Ama başaracağız, merak etmeyin ve sizler de destek vereceksiniz. Çünkü gördüm ilk videoda on beş bin like istedim. Siz otuz bin like'tan fazla like attınız. Arkadaşlar bu videoya yirmi bin like istiyorum. yirmi bin like gelirse arkadaşlar üçüncü bölüme garanti gelecek. Bakalım bugün kopya çeken arkadaşlarımız yine sarı çekecek mi lan? Bak sarı, sarı lan. Oo bak hiç yakıştıramadım sana Mert. Çık dışarı. Annene annene söyleyeceğim seni. Gerçekten. Kim çekiyor? Kim çekiyor? Lan kime çekiyorsun lan manyak? Orada kimse yok. <laughs> Ya deli bu ya. Gerçekten oğlum kopya çekmeyi bile bilmiyorsun ya. O kadar ki tuhaf bir sınıf, mal mıdır nedir? Gel lan sen. Gel. Hadi çık, sen de çık. Çık, gözüm görmesin sizi. Bıktık ya. Vallahi bıktık ya. Yeni dersimiz T V film mi? Coğrafya mı yoksa food mu? Yani yiyecek mi? Hiç coğrafya görmemiştik ya. Bir coğrafyaya tıklamak istiyorum ve yine kalem açacağım. Ya Rabbim ya, yeter ya. Bir önceki videoda bu kalemleri sınavlardan not vermek için açtığımı falan söylemişsiniz yorumlarda. Yorumlarda bana çok yardımcı oluyorsunuz bu arada arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Madem öyle yorumlarda size şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Siz nasıl bir öğrencisiniz? Mutlaka yazın, okuyacağım. Cidden çok merak ediyorum çünkü. Evet Mert'cim gel bakalım coğrafya. Evet landslide e, heyelan demek, doğru yaptın, aferin Mert. Kış winter. Winter falan filan değil. Yanlış kaldı yani, olmaz böyle. Ve Amerika Amerika doğru doğru, aferin aferin. Yine iyi yine iyi, güzel, aferin. Çalışmışsın. Yeşim canıma tornado O ile yazılır lütfen. Pusula kompas diye yazılır. Komlas diye yazılmaz. Çok kötü, hiç çalışmamışsın. Sonbahar o böyle yazılmaz. Sonbahar M ile yazılır. N ile değil. Ya berbatsın. Gerçekten berbatsın ya. Sen Bit ya başta çok iyiydin sen. Ne oldu sana bilmiyorum. Az siyahlı bir arkadaş gelmiş. Bir dakika, bu kız ilk bölümde teneffüste böyle örnek davranışlar gösteren kızdı. Derslerinde bakarım başarılı mısın kızım? Kolezyum L ile yazılır. A'la yazılmaz. Ya summer'dır ya, sandır falan filan değil ya. Allah'ım çok kötüler coğrafyada bunlar. Evet self-flooding doğru. Bu arada gerçekten abi bu sınıf neyde başarılı hiç bilmiyorum ben. Gerçekten ya. Evet yine teneffüs, yine nöbetçi öğretmenim. Hadi bakalım geliyorum. Sıkı durun. Gel bakalım gel. Endişeli gördüm seni, kesin kabahatlerim var. Sayıyorum sana kabahatlerini, kameradan gördüm. Bak sen okul ekipmanlarını iade etmişsin. Aferin sana ama tükürük toplarını arkadaşların kafasına atmışsın. Aynı zamanda çatıya top atmışsın. Sen disipline gidiyorsun. Hadi. Yeşim sen ne yaptın? Gel bakayım. Ye. Sınıfta kötüydün bugün yazılıdan. Bakalım teneffüste neler yapıyorsun sen. Düşen ceketleri asmış, aynı zamanda kapıları kapatmış. Ama bir kabahati var. Fışkırtan mürekkeple böyle öğrencilere veya yerlere fışkırtmış yani mürekkebi. Ama iki tane iyilik yapmış Yeşim. Tamam ya, bu seferlik affediyorum ama bir daha olmasın. Burada bir zorbalık var. Allah'ım. Bak sen sınıfta da başarısızdın oğlum. Hem dersleriniz kötü hem koridorlarda rahat durmuyorsunuz. Abi Sprey mi elektrik mi? Sprey mi elektrik mi? Kendimi zor tuttum sprey ya. Bak bu seferlik yırttım. Bir dahaki sefer elektriği basacağım gerçekten. Gerçekten bak. Hadi şimdi kaybol. Hadi. Hadi kaybol. Evet, ders T V film mi? Genel kültür mü? Spor mu? Abi hiç T V film yapmadık yani. Şimdi dersimiz bu olsun. Yani sinema konusunda biraz zayıfız yani. Lan kavga var kavga. İki tane kız birbirine giriyor. Yeşim'le kim? Merve mi? Lan ayırmam lazım sizi. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin lütfen. Aa, son anda ayırdım valla. Of. Ağız burun dalacaklardı birbirlerine. Yine bütün ekip sınıfta. Bakalım ne çılgınlıklar yaşayacağız. Evet. Bu T V şovunun tamamla diyor. Game of bence Thrones yani. Ee, Yeşim sen söyle. Game of Thrones değil Yeşim. Ya arkadaş ya. Kerem sen söyle koçum. Game of Thrones değil lan. Thrones Thrones bütün dünya biliyor. Game of Thrones. Sarı sen bilirsin. Hadi söyle. Thrones. Aferin lan. kırk yılın başında kafan çalıştı. Aferin. Helal olsun. Kara Panter nereli? Sen söyle Tur abi. Hadi be, Uganda. Ugandalı değil. Uganda ama biraz yaklaştın. Biraz yaklaştın. Yeşim sen söyle kızım. Sen arka sırada okuyor, oturuyordun bu arada. Öne geçmişsin. Hayırdır, ben yerleri değiştirdiğimi hatırlamıyorum ama neyse, Wakanda doğru cevabı aldım senden. Aferin kızıma. Aferin. Az önce bilemedin ama bu sefer bildin. Gel bakalım. Bir animasyon filmi karakteri çiz demişim. Sen su damlası çizmişsin. Bunun animasyonu var mı bilmiyorum. Çarpı verdim. Ee, aslında doğru bilmişsin. Pardon kızım. Pardon. F verdim sana yanlışlıkla. Özür dilerim. Romantik komedi filminden bir sahne çiz demişim. Ah, eline bıçağı almış bir uzaylı çizmiş yani. Hani Mert gerçekten yani sığırsın diyeceğim de ayıp olacak yani. Aynı soruyu sana da sormuşum Kerem. Tamam, sana çok veriyorum ya. Az önce yanlışlıkla F vermiştim Yeşim'e de. Sana çok verdim hadi. Şanslı çocuk ya. Spor dersi mi olsun, iş dersi mi olsun, bilim dersi mi olsun? Bilim olsun ya. Tabii. Kalem açmaktan çok sıkıldım. Oğlum çok kalitesiz kalemler satın alıyor galiba bu hoca. Semracığım ver bakalım kağıdını kızım. Kızım gergedan Rhino H ile yazacaktın, yanlış yapmışsın. Hipopotam doğru, aferin. Fil de doğru, aferin aferin. Bak yavaş yavaş oluyor ha. Çalışmaya başlamışsın evde, aferin. Yeşim ver kızım. Kızım hiç örümcek görmemişsin anladık ama örümcek adam da mı izlemedin? Afişini de mi görmedin? Spider kızım, spoiler falan filan değil. Evet, timsahı doğru yazmışsın, sonunda E var. Ay yanlış, ah. Güzel, tamam, güzel işaretledik. Penguen, penguen diye okunur ya. Allah'ım, penguen diye yazmış. Deli bu kız, deli deli, kafayı yemiş. Senden adam olmaz gerçekten. Cidden sen çık git okuldan. Ya abi velisine şikayet edeceğim bunu ya. Elephant doğru. Deve kuşunu doğru yapmışsın. Koala koala diye okunur zaten. Koala diye mi okuyorsun sen bunu kızım? Yoksa A harfini E diye mi yazıyorsun? O kadar mı beyinsizsin ya? Git. Çık ya. Evet Sınavınız başlamak üzere. Bak şimdiden uyarayım, kimse kimseden bakmasın. Herkes kendi bildiğini cevap anahtarına yazsın. Zaten başkasından da baksanız o da yapamıyor. Boşuna bakmayın yani. O kadar ki tembelsiniz, ne gerek var? Sanki aranızda çalışkan var yani. Bakma kızım, ne anlatıyorum ben sabahtan beri ya. Çık git. Çık. Yeşim ya, her zamanki gibi. Ya ne yapıyorsun sen Mert? Mert! Çık dışarı. Eşek. Bak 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 bak. Bak Bedirhan'a bak. Bedirhancı. Gerçekten örnek öğrenciydin. Ne oldu sana ya? Bak bu duru, sınıfta dura dura bunlara benzedin sen de ya. Bugün arkadaşlar hiç spor dersi işlemedik. Evet, dersimiz spor. Sevineceksiniz muhtemelen. Başımın belası Yeşim. Baş belası Yeşim. Ver kağıdını. Kızım basketbol doğru. Tamam. Skateboard kızım. Board. B ile ya. Ya yok bu kes, sınıfın en tembeli bu ya. Kızım jimnastik jimnastik diye okunuyor. Niye oraya ı koyuyorsun ya? Allah rızası için ama. Ya bıktım senden, valla bıktım ya. Sarı ver kağıdını. Snowboard o ile kız. Kızım diyecektim bak yanlışlıkla. Yanlış anlama. Senlik bir şey yok. Hep Yeşim yüzünden oldu. Tamam, voleybolu doğru yapmışsın. Jimnastiği de doğru yapmışsın. Aferin sana. İki tane doğrum var. B aldın, güzel. Gel bakalım Semra. Snowboard doğru. Skateboard doğru. Voleybolu voleybol yazmasan full alıyordun. A artı alıyordun. Olsun. Olsun, nazarlık. Sana bir nazarlık gönderir. Sen iyi bir öğrencisin ha. Sınıfın en çalışkan sen olabilirsin ha. Aferin sana. Semra'ya bak hele. Güzel. Sınavın bitmesine son bir dakika kaldı. Hadi acele edin. Kağıtlarınızı getirin bakalım. Sen Mert her sınavda kopya çekiyorsun. Hayvan herif, çık artık ya. Yeter. Hadi getirin artık kağıtlarınızı. Getirin. Bedirhan çık dışarı. Çık. Ya Kerem ya. Abi sınıfın kopyacıları belli. Benim sınıfın kopyacıları belli yani ya. Bunlar fantazi olarak kopya çekiyorlar yani. Bilseler de çekiyorlar, bilmeseler de çekiyorlar. Bağımlısı olmuşlar kopyanın. Bağımlısı ya. Tamam lan, dersimiz yemek, siz anca yemeden içmeden anlarsınız. Ben de kalem açmada profesyonelleştim artık ya. Kızım dersimiz yemek. Sen yemek yiyor musun hayatında hiç? Yiyorsun değil mi? Yiyorsan bil, gayet basit. Haggis hangi ülkenin yemeği? İskoçya, doğru cevap. Aferin sana, bak böyle. Suda yüzen meyve elma mıdır kızım? Ya bu arada nasıl bir soru bu? Ben mal mıyım böyle bir soru hazırlıyorum? Hayır. Oğlum suda yüzen meyve mi olur lan? Garbanzo bir fasulye türü değil, nohut türü kızım. Nohut türü. Aa bir dakika. İki şıkkı yanlış yapmışım. Özür dilerim la. La kız yüz almıştı, ona otuz falan verdim la. Sarı, evet, tofu soya peynirinden yapılır. Aferin oğlum. Garbanzo bir ekmek türü değildir oğlum. Evet, haggis İskoçya'da, tamam, aferin bak, tamam. Ya altmış altı aldım, güzel güzel. Az önceki işi buna doğru yanıt vermem gerekiyor sanırım. Çünkü arkadaşlar oyuna göre elma suda yüzen bir yiyecek. Tofu nohuttan yapılmaz oğlum. Nohuttan yapılmaz. Soya peynirinden yapılır.
Tamam, Garbonzo cevabını kabul ediyorum. Aferin sana. altmış altı B güzel Yeşim. Kendini biraz geliştiriyorsun. Olacak olacak zamanla. Bu sınıfı adam edeceğim lan ben. Bu sınıf adam olacak aga. Lan oğlum iki tane Yeşim var arka sıralarda. Oha Yeşimler lan, bir tanesiyle başa çıkamıyorduk. İki tane oldular. Gel gel sen gel sen gel Kerem. Seni zaten direkt gözüm sende. Her sınav kopya çektiğin için manyak. Bedirhan da çekecek. Aynen öyle bak, biliyoruz artık kopyacılar belli. Şimdi Mert çekebilir veya Tunç çekebilir. Evet Tunç çekti abi. Nereden biliyoruz be? Abi tamam ya, profesyonel bir öğretmen oldum galiba. Kimin kopya çekeceğini önceden tahmin edebiliyorum. Oğlum başka ders yok mu ya? üç tane dersimiz var ya. Yeter artık, başka ders de istiyoruz biz. Evet Yeşim, ver bakalım kağıdını. Genel kültürü seçtik, resim çıktı, çok enteresan. beş tane içecek taşıyan bir adam e, çiz demişiz. dört tane içecek taşıyor bu. Yeşim demek ki sayı saymayı da bilmiyor. Aferin Yeşim, sayı saymayı da bilmiyorsun. Sen kaldın kızım, gerçekten artık kaldın. Köpeğiyle yürüyen bir kadın ve bir adam çiz dedim. Hani burada köpek? Hani burada köpek? Bana köpeği göstersen Sarı ya. Sarı hadi hadi git çalış derslerine. Semracığım gel bakayım. Telefonla konuşan bir adam çiz dedim. Aferin sana ya. İşte sınıfımızın iftiharı. Sınıfımızın en gözde öğrencisi. Sen nasıl bir yaz... Rahatlattı beni ya. Sonunda sınıfta bir kişiyi de olsa kurtardık. Zamanla herkesi adam edeceğim. Göreceksiniz. Neyse arkadaşlar, bu kadar öğretmencilik yeter. Yine yoruldum. Çok yoruyor oyun bu arada. Dediğim gibi yirmi bin like'da devamı mutlaka gelecek. Buraya şimdilik birinci bölümünü bırakıyorum. İzlemeyenler gitsin. Eğer üçüncü bölümü gelirse de üçüncü bölümünü buraya bırakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buraya mutlaka tıklayın yani şu anda. Buradan da Azrail oyununun ikinci bölümüne gidebilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyundu. Mutlaka şans verin. Tavsiye ediyorum yani. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum yani. Gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum. Hadi öpüldünüz. Bye bye.